Detaylı İncele kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki konumuz bir nokta dört dizel Fiesta. Comfort olarak geçiyor arkadaşlar. Gri ay tozu rengi bu arada piyasada en çok bulabileceğiniz renklerden. Genel olarak zaten Ford'un bütün arabaları uzun kullanım için e, üretilmiştir. Ford'un bütün karakteristik özelliği Fiesta'da da var. Biliyorsunuz bu aralar araç piyasası bayağı yükseldi. Bu da kendine göre zaten piyasasında değeri var. Her zaman değerini koruyor. Genel olarak küçük e, sınıf aileler için uygundur. Özellikle yakıt konusunda takıntılıysanız yakıt olarak uzun yolda baya baya işinize yarayacaktır. Hatta şehir içi bile yakıtı baya düşük. Yaklaşık e, ruhsatta altmış kilowatt diye geçiyor. doksan beygir olması lazım arkadaşlar. Dilerseniz aracın içine geçelim. Konfor paket olarak geçiyor. Aslında normalde bunlarda çelik çanta olması lazım ama işte yıllar içinde artık sahibi tarafından değiştirilmiş mi veya ne yapılmışsa bilmiyorum ama normalde bunda çelik çanta olarak geliyor. Söyleyeyim sizlere arkadaşlar. İsterseniz aracın içine geçelim. Bir de içinden tanıtayım sizlere. Arkadaşlar genel olarak baktığımızda zaten Ford'un içine alışıksanız bunda da hiçbir yabancılık çekmezsiniz. Şöyle söyleyeyim, şurada arka bagaj açma tuşumuz var. Bir tık parklar, sisler bu şekilde açılıyor. Otomatik far yok. Eğer karşıdan bir araç geliyorsa, örnek veriyorum dörtte veya şöyle sıfıra bire getirip far yükseklik, alçaklık ayarını yapıyorsunuz. Yolcunun gözü, gelen, karşıdan gelen aracın gözünü almaması için. Şurada hararet göstergesi dijital, yakıt göstergesi dijital. Şurada da bir saatimiz var. Ortada da şöyle kilometremiz var. Yanıyor arkadaşlar. Kontağı çevirdiğimizde. Şurada dörtlülerimizi buradan açıyoruz. Şurada manuel klima ünitemiz var. Buradan <clears throat> aracımız klimalı olduğu için A C tuşu. Buradan da bunu aktif ettiğiniz zaman, eğer açık olduğu zaman içerideki hava sirkülasyonunu yaratıyor. Hani içerideki kötü kokuyu arkadaşlar dışarı atmanıza yarıyor. Aracımız zaten beş vites. Şöyle de göstereyim size menüsünü. Yarı dijital, yarı analog olarak geliyor aslında. Bu Fiesta'nın bu analog dijital ekranını bayağı beğeniyorum. Dediğim gibi şuradan dijital olarak yakıt, dijital olarak hararet göstergesini bakabiliyoruz. Aracımız şu an iki yüz beş binde. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu tarz araçlar eskimiyor. Özellikle de eğer bakmasını bilirseniz bir bu kadar daha gider. Onu söyleyeyim. Genel olarak iç detayları bu şekildeydi. Araçta bu arada bardaklığımız var. Söyleyeyim.
Çift taraflı dijital aynamız var. Arka bagajına geçmek istersek şöyle açayım sizlere. Arkada küçük bir bagajı var. Aslında küçük de demeyeyim. Yani normal bir bagajı var arkadaşlar. Dediğim gibi küçük sınıf aileler için bayağı tatmin edecektir sizi. bir dört motor olduğu için bayağı sessiz gidiyor yolda. Ama tabii bu aracı kullandığınız zaman hani kesinlikle yüksek hızlara çıkmayın. Güzel devrinde kullandığınız zaman gay-, yakıtı gayet normal. Aracımız da iki yüz beş binde olmasına rağmen iyi kondisyonda. Dilerseniz yol detaylarına geçelim hep beraber. Aracın yol detaylarına değinmeden önce bu arada araç dayımın oğlunun Mersin'den bizi ziyarete geldiler. Kendisi aracını çekelim dedik. Biz de hemen yakaladık. Dilerseniz yol detaylarına geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar bir dört motor olmasına rağmen aslında motoru gayet sessiz. Bunlarda dizel olduğu için enjektör bakımına ve temiz yakıt kullandıktan sonra dediğim gibi uzun yıllar sorun çıkarmaz sizlere. Yol detaylarına geçelim hep beraber. Şu an açıkta mı göstergemiz Yusuf? Tamam. Bakalım. Yani Ford'un her arabasında bu özellik vardır. Hani arabayı hiç görmeseniz bile gözünüz kapalı bindiğiniz zaman anlıyorsunuz bir Ford olduğunu. Çünkü Ford'un her arabasında dile getiriyorum bunu. Özellikle yol tutuşu her zaman çok güzeldir. Bu Ford'un kendi karakteristik özelliği. Bir de bütün arabaları her zaman bir ve ikide canlıdır arkadaşlar. Kilometresine göre canlı gidiyor araba. Bu da işte dizel olmasından kaynaklı. Ford'un bütün arabaları böyle aslında. Tabii ben kediye alıştığım için şu an biraz acemilik çekiyoruz tabii. Motor biraz küçük olduğu için bunda devri biraz yüksek tutacaksınız arkadaşlar. Aynen iki bin iki bin beş yüz arası tutmalısınız. Yoksa dediğim gibi ben kediye alıştığım için biraz kaldırmakta güçlük çektim. Ama normalde tabii devre yüksek olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmaz.
Aracımızın genel sürüşü bu şekildeydi arkadaşlar. Şu an piyasasını sorarsanız, yani ölüsü bu aracı almak istiyorsanız, hani daha doğrusu güzel bir kondisyonda almak istiyorsanız, uzun yıllar binmek istiyorsanız, hani otuz beşi gözden çıkaracaksınız arkadaşlar. Tabi belki yirmi beş otuza da bulabilirsiniz. Biraz zor tabi şu anki piyasada ama buldunuz diyelim. Bayağı size masrafı çıkacaktır arkadaşlar. Yani bu araba iki yüz beş bindi ama daha önceki sahibi ve zaten dayımın oğlu biraz titiz olduğu için iyi bakıyorlar. O yüzden araç iki yüz beş binde olduğunu hiç belli bile etmiyor. Bassın mı gidiyor. Küçük bir aileyseniz dört kişilik rahatlıkla yeter. Vergisi de gayet iyi. seksen lira mıydı Yusuf?
Aynen o civarlarda.
Aynen. Özellikle de yakıt konusunda takıntılıysanız yakıt konusunda da çok iyi. Yani yirmi lirayla otuz lirayla yüz kilometre çok rahatlıkla götürür getirir sizi arkadaşlar. Bu da size kısa bir bilgi olsun. Hem kanalda da videosu olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu, bu arada ışıklarda evde kal çağrısı var arkadaşlar. Lütfen buna uyalım.